Yarın kimin nerede olacağını garantisi yok.
Çok çok sağ ol.
Evet. Kınalı'da şöyle bir indik.
Hadi görüşürüz. Üzülme artık daha.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fethiye'den üç araçla ve tam elli dokuz kişiyiz. Kayaköy'den de e, dört arkadaşımız katıldı. Özellikle Fatma Karımca'nın katılmasına çok sevindim. E, bir iki, iki yıldır aramızda yoktu. E, on, on buçuk, on bir kilometre e, genellikle patikadan yürüyeceğiz. E, tek sıra halinde yürüyeceğimiz için aranızda iki metre olsun, çalılık, çalılıklardan suratınıza çalı çarpmasın. Ama önünüzdeki kişiyi e, lütfen kaybetmeyin. Artçımız M A K kuru, Fethiye'de M A K kurucusu ve üyesi Ayşe Hanım var. Artçımız Ayşe Zivzar Karataş. M A K e, mahalli arama kurtarma arkadaşlar. Ama kendisinin arkasında geleni kurtarmıyor. Onun arkasına bakmaz, onu söyleyeyim. Onun için Ayşe Hanım'ın ve benim aramda yürürseniz sevinirim. Koştura koştura yürümeyin. E, çıntar bulabilir misiniz bilmiyorum. Pek de ihtimal vermiyorum. Belki olabilir.
Ortacı.
E, ortada da kalabalık olduğumuz için eşim Sevgi Ceran olacak arkadaşlar. En azından e, arayı kopartmamaya çalışacak. E, sorusu olan var mı? Buradan önce Haçbel'e çıkacağız. Haçbel'den sonra Afkule'ye. Afkule'de hem öğle yemeği yiyip hem orayı gezdikten sonra tekrar dönüp e, Kayaköy'ün içinde antik restoranda yürüyüşü bitireceğiz arkadaşlar. E, Eşek Kurtaran Tepesi orası bakın. Eşek Kurtaran Tepesi. E, Kayalılar daha iyi bilir. Eşeklerle eskiden katırla ve eşeklerle hep e, ulaşım ve nakliye yapılırdı. Kaçan eşek kendini orada sığınmış arkadaşlar. Kendini orada kurtarıyor.
Meşhur olduk. Hayır. Yani haftaya bugün ya cuma ya cumartesi.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz. Merhaba. Merhaba.
Merhabalar. Mersin'den geliyorum.
Harika. Hoş geldiniz.
Görmek.
Fethiye'den selamlar. Ne güzel, hoş geldiniz.
Evet. Senin bu şeyini yapıyorum, reklamını.
İnşallah. Hadi görüşürüz bakalım.
Ya onu genelde Ya bir ışık doğdu gruba.
Yemek olabilir. Yapı, yapabilir aslında. Dolunaylarda yapıyor.
İşte o ışık şu an burada.
Evet, evet. Ormandan vurdum yolu, ormandan vurdum yolu, ne var belimde dolu, ne var belimde dolu. Oy ormanlar ormanlar, oy ormanlar ormanlar, okunuyor fermanlar, okunuyor fermanlar.
İnleyen namelerin yeri.
Evet.
İnleyen nameler. Ah.
Hadi.
Haçbel'e çıktık.
Şimdi gördüm. Güzel dileklerin için teşekkürler.
Sonra ya bir şey, bir şey yakın, herkes bir dinlen. Tabii. Evet. Haçbel'e. Murat hayırdır, ne yapıyor?
Erkekleri alamıyoruz. Geri tepki alabiliyoruz. Beş tane falan mı bayan?
Bilmiyorum.
Al buradan.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, kadınlar grubu değil. Bu Mortırnaklar da yani bayağı bir kadınlar grubu gibi oldu abi. İyi ki varsınız yani.
Bunlar içinde yok muyuz yani?
Evet, bir yoga hocamız bize kısa bir doğada yoga.
No, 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 no.
Sadece bu şekilde. Hocam. Frank. Seni seviyoruz Frank. Nurhan Hanım. Tüm
Evet, cumartesi gelmeyecek, iyi getirdin. Evet, nasıl gidiyor? Nasıl buldun? İyi ki geldi. Biz de
Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur. Madar ovası kazanamadım sıla parası. Madar ovası madar kazanamadım sıla parası. Madar ovası madar ovası.
Manastırı görmenizi tavsiye ederim.
Çok şükür geldik mi?
Ee, isteyen çantasını bırakıp gezip tekrar burada yemeğini yiyebilir. Aşağıda Afkule, manastır aşağıda daha doğrusu yani.
Şimdi manastırda hemen aşağı in.
Evet.
Dediğin
Kayanın yüzeyinde olan. Korkuyorsanız oturarak inebilirsiniz.
Taş gelmişken bura görülmeye değer bir yer.
Ay çok güzel ya. Harika. Gerçekten.
Gelmeyenler ağlıyor.
Evet, bence de. Çok güzel.
Biz burada var ya bir yağmurda buraya sığınmışız.
Hatırladım onu ya. Vallahi. Damlıyor hala bakın.
Üstüne gel üstüne.
Bakın sular damlıyor.
Bak içinde su var.
Hala su var, damlıyor bakın.
O damlayan sular nasıl içine iniyor?
Evet, bu özel bir taş. Sıçratmaması için e, etrafında su toplanıyor. Süzüp aşağı filtre görevini yapıp aşağı indiriyor. E, sarkıtları görüyorsunuz. E, yüzyıllardır çalışan bir sistem. E, evdeki içtiğimiz sudan daha e, temiz su diyebilirim. Dokun o kaya. Dokun bağına. Afiyet olsun. Tam manzaranın karşısına sofrayı kurmuşsun. Nasıl gidiyor?
Aşiyan-ı mürgidil zülfü perişanındadır. Kande olsam ey peri, gönlüm senin yanındadır. Aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim, helakım zehri dermanındadır. Anlamını söyleyeyim. Aşiyan yuva, mürgidil bülbül. Bu bülbülün yuvası senin perişan saçların arasında diyor.
Oo.
Aşk derdiyle hoşem, aşk derdiyle ben hoşum. El çek ilacımdan tabip, bana ilaç verme. Kılma derman kim, helakım zehri dermanındadır.
Vay, bravo.
Benim diyor helakım senin vereceğin dermandadır. Bırak diyor, ben bu yolla ölüyüm.
<laughs> Süper. Bu kadar. Evet, Salih'e teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkürler Salih. Neyse mor oje boya sürelim taşların üstüne.
Ben şundan.
Evet Fatma Hanım, nasıl gidiyor? İyi ki aramızdasın.
Teşekkürler. Çok güzel, süper. Benim için harika bir yürüyüş oldu. Sağ olun.
Her zaman bekleriz. Tamam mı?
Yusuf hocamın, Sevgi Hanım'ın, dostlarımın sayesinde harika bir yürüyüş oldu. Biraz buruk olsa da benim için ama yine de çok güzel.
Hepimiz için ama her zaman bekleriz.
Beni doğayla buluşturdunuz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Oo, en sevdiğim teyze.
Anemonların içinde fotoğraf çektirebilirsiniz. Bekle, kopmuş arka. Arka kopuk arkadaşlar. Daha telin dibine yeni girenler var. Salih, buranın ismi ne? Dağ Kuyusu. Arkadaşlar burasının ismi Dağ Kuyusu'ymuş. Dağ Kuyusu. Dağ Kuyusu. Evet, Dağ Kuyusu bölgesindeyiz. Kınalı'nın hemen batı tarafı. Çok güzel bir yer. Anemonlar açmış. Grubu bekliyoruz. Hem meyve molası verdik.
Arkadaşım bunun adı ne?
Orada dinleniyoruz. Çok kısa bir yolumuz kaldı. Bir buçuk kilometre var yok. Yani yarım saat kırk dakika sonra bitecek yürüyüşümüz.
Yarim gelir, gelirse yarim gelir. Zate gö reslenmişim, zate gö reslenmişim. Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten islenmişim. Gelirse yarim gelir, gelirse yarim gelir. Zaten yarim gelir. Zate gö reslenmişim, zate göre reslenmişim.
Bravo.
Ben zaten islanmışım, ben zaten islanmışım.
Evet, grubun arkasını bekliyoruz şimdi.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir. Zaten göre eslanmışım, zaten göre eslanmışım. Zaten göre eslanmışım, zaten göre eslanmışım. Verane yaylalara, verane yaylalara. Atlı gezerim atlı, atlı gezerim atlı. Böyle yazılmış kader, böyle yazılmış kader. Ben miyim kabahatli, ben miyim kabahatli?
on iki kilometrelik yürüyüşümüz Kınalı'da başladı. Haçbel, Afkule, Dağkuyu, tekrar antik restoranda Kayaköy'de bitirdik. on iki kilometre sürdü. altmış kişi Fethiye'den, dört kişi de Kayaköy'den misafir aldık. altmış dört kişiyle tamamladık. Çok keyifli bir yürüyüştü. Yağmura yakalanmadık. Ucundan tam Kayaköy'e girince biraz atıştırdı.
Aya bak, hele aya, aya bak hele aya.
O da
Bir tarafı silinmiş, bir tarafı silinmiş. Zavallı bu gönlümün, zavallı bu gönlümün. Açan çiçeği solmuş, açan çiçeği.